Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle birlikte savaş simülatörü oynuyoruz. Hadi başlayalım. Tamamdır. Oyunumuzun kuralları çok basit. Aşağıda adamlarımız var arkadaşlar. Ve karşı takımdaki orduyu hepsini içinden geçeceğiz. Şimdi üç bin dokuz yüz paramız var. Karşımızda kim var? Baltalılar var, buz okçuları, kafa atanlar. Tamamdır, bakın arkadaşlar, planım belli. Bunlara dikkat etmem lazım. Bunlar da bu okçular zaten ana, hepsi tehlikeli ya. Bunlar üste atlıyor, bunlar kafa gömüyor. üç bin dokuz yüzde paramız var. Şimdi diyorum ki iki tane bundan koyalım. Geri kalanını da böyle ablalarımız var, bakın köydeki av-, köy ablaları var. Bacağa bak anasını satayım. Genetik mi lan bu? Roberto Carlos gibi baldırları var. Dur bir dakika. Şuradan ben büyücümüzü, ben büyücü olacağım. Tamamdır. Aha. Şunları indirmem lazım çünkü. Umarım başarırlar bizimki. Bu da. Tamamdır. Birinci maç tamam. İkinci maç, bu sefer karşımızda kim var? Spartalılar üç tane, yılan okçular. Atlarında bu yıl-, yılanlar da saldırıyor çok pis. Mızraklar artı kalkanlar. Ve iki bin dört yüz paramız var. Tamamdır. Hem Ninja'yı koysak yok. Kralın ekibi olamaz. Dinozorlar diyeceğim, bu kadar ediyor. Dinozorların hepsi buraya saldırdı, olmaz. Şimdi küçük adam desek yok. Bana böyle iyi fiyatlı bir şey lazım. Bu da hiç olmaz. Bir secret'lara ya secret yani gizemlilere bakalım. Bu adamlar yenebilir ya aslında, aynen. Bir tur şöyle koyalım. Ben de bunlardan biri olacağım. Hadi bakalım. Aynı boksör gibiler de ben şuradan etrafından dönüp onlara saldırsam acaba. Ananı, yanlış fikirmiş.
Yok yok. İki kişi onları yenemez. Korsan abimiz var. yüz lira lan ha. Bak bunun özelliği şu. Mesela bunu ateş ettiği zaman silahı atıp direkt yumruğa geçiyor. Tam aradığım cinsten ha. Ee, durun. Ateş. Ya kötü fikirmiş. Kötü fikirmiş, kalkanlar vardı ya ama. Legacy. Gene büyücü. Bak. Ulan bu Dumbledore'a benziyor. Ananı avradını ya. Dedem o kadar sigara içersen bu hale gelirsin tabi. Allah Allah. Al. Ulan ananı avradını diğer taraf. Lan ne yapıyor bu şimdi, dur. Vay benim dedeme bak sen. Hem ağzında pro. Bunun adı ne lan? Hem bakarız. Hem kılıcı var hem büyücü asası. Hey maşallah. Ulan bu şeye benziyor. Hani otobüs otobüsten yer verdiğim dede yok mu anasını satayım? Ha bu anasını satayım oh. Tamam o burada patlasın. Şu yılanları indirsem bana yeter de. Gitti mi lan? Öldü mü? Hakikaten öldü. Hadi gel gidelim. Hadi gidelim Mirim. Bak bak biz. Ulan bu büyücü var ya bayağı iyiydi. Heh. Bana böyle şeyler getirin ya. Bunlar kaçıyor zaten. Bunlar zaten vur enseyi al parasını. Bunlar can basıyor. Bak bunlar benim dikkat etmem gereken ama bu şerefsiz. Çünkü bunlar hep buna verecek şeyi. Canı. Alan abi dur ya. Ee, dur. Bir tane bunu koysak. Geri kalanın cüce. Hadi bismillah. Saldırın çocuklarım, saldırın. Ananı. Hop. Bak şu canlı. Hadi lan. Ee. Vurmayın lan çocuklara. Adam lan. Hacı sen malsın. Yemin ederim malsın sen.
Ulan, ulan üç kişi lan, oha. altı yüz on dokuz çekti adam. Ulan üç. Tamam, tek yapmam gereken. Eh. Adam hakikaten domat. Hadi lan cüce. Hadi lan aslanım. Hadi benim koçum. Ulan bende mi kötü bir şey var? Her dua ettiğim adam ölüyor ya. Ana özellik kullandı şimdi. Hop. Arkadan da zınk. Arkasından vuracağım. Şabak ama. Ulan el arabasıyla drift çekiyorum. Bir Allah'ın kulu da bir şey demiyor. Aa. Özelliğin gene kullandı. Geri zekalı. Evet. Evet. Ve kazandık. Gördüğünüz gibi. Heh. Şimdi burada kimler varmış? Taş devri bu duvarlar. Tamam, gene kolay. Bunları ben hatta Thor artı bu kadar adamla hepsinin içinden geçerim ben. Hepsinin bir ortaya toplanması lazım. Öyle kullanacağım özelliğimi. Gelin gelin. Bak gelin bir. Toplan toplan toplan. Zınk. Bak gördünüz, çok basitçe. Neden şimdi? Bu. Allahu Ekber. Gördünüz. iki bin liram var. He, bunlar zehir atıyordu, doğru bunlarla. Ama bunların dört dört sekiz on iki. on iki tane karga atıyorlardı galiba. on sekiz saniyede bekleme desek tamamdır. Saldır aslanım. Aynen. Oo, sakin ol. O, onu avradını. Ayak baş parmağını ısırarak öldürdü adamı. Allah'ım manyağı. Şu taraf kafanı gördüm. Geri zekalı çocuk. Ulan dur lan. Dur lan, ben bir şey merak ettim. Dur bir. Ulan ben buna çok... Oha! Lan ben bunu onun terliği sandım lan. Kılmış. Kardeşim. Ağda denilen bir şey var. Biliyorsun değil mi? Kötü espri oldu ya. Üf. Şimdi bin dört yüz lira var. Bunlar bayağı güçlü. Asıl dikkat etmem gereken abi şerefsizler. O yüzden çok man... üç tane yok ulan, olmaz. Hiç olmaz.
Yok be. Valkyrie desek. Kafa atıcılar. Kafayı koydum mu oturturlar. Hadi aslanlarım hadi. Lan bu ne lan? Hadi. Buraya ölmeye geldik. On. Sen bizim herifi attın ama amına kodumun çocuğu. Lan vurma. Bu ne? Anasını. Boyundan boyun kadar konuş lan. Lan saçma da aynıymış ha. Ana! Vurma. Anasını. Öyle bir taktik yapacağım şimdi bak. Heh. Öyle öyle. Siktir git onu bacını. Oğlum manyak lan bunlar. Aynı şekilde evet. Vurma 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 vurma. Ayaklarına kapanırlar boyun. Aha. Lan gitti. Vurma. Senin ben anana bacı. Aha. Vurdum lan. Öldü mü? Öldü mü lan bu? Oğlum benim kafam. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Senin ananın. Lan dışarı çıktı bu göt. Ananı senin ben. Ben de salak anasını satayım. Cüceye karşı. Yok olmaz ki. Yok be. O kadar dinozor alır lan. Hadi lan aslanlarım. Hadi beni koçlarım. Hadi. Heh, bak hasar görmeden hepsini yediler. Hadi bakalım. Bak suda boğulmayan bir tane göt vardı, onu da yiyin, onu da yiyin. Oo. Ne yapıyorsun lan sen? Eve mi götüreceksin oğlum bunu? Oyuncak mı lan? Nerede bu? Ya sizin kafa yok yani. Aynen. Aynı şekilde iki bin beş yüz para. Şövalyeye karşı şövalye, ateşe karşılık ateş. Zın. Şimdi hocam şunlar bana doğru gelecek. Gel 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 gel. Anasını. Anasını. Can veriyor. Can veriyor. Göt oldu göt. Can veriyor. Oo. Oo. Bir tane daha vurayım lan. Bir tane. Oo. Öyle vurdum ki Allah'ını şaşırdı. Müslüman oldu. Şimdi ben bunları taktiğini biliyorum. Bu kıvırcığı indirirsek hepsi iner.
Aa, gemi de var lan. Atlayıcılar. Gitsin atlasınlar anasını satayım. Hadi benim aslanlarım. Bak gidin bir, iki, zın. Aha indi aç. Aman. Vur vur. Gavura vur. Oo. Adam tek teker yaptı lan. Lan mal mısın? Lan ben buraya ölmeye geldim. Aman. Senin o ananın. Ananı. Hayır, hayır ölemem. Ölme, ölme. Baltayı soktum. Ölsene. Diğerleri nerede benimki? Öldü. Gene de iyi ilerledim. Ulan dur beni de koyacağım lan. Aha ben neredeyim biliyor musun? Tam buradayım. As dur. Aslanlarım, sevgili cüceler. Bunlar sizin ananıza küfür etti. Saldırın aslanlarım. Bak izleyin şimdi. Ana. Oo. Ha, suya düştü. Saldırın. Eren abiye kaydılar. Saldırın. Saldırın. Anasını. Suya düşmeyin. Ağzına sıçtılar. Suya düşmeyin. Oo. Oyunu baga soktular. Allah belanızı. Ulan bu geçen el benim içimden geçti lan bunlar. Başka çare kalmadı. Minotor. Tek darbe. Zın. Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Sakalını... Lan oğlum bunlar... Ya siz ananız var ya. Sizin... Ne koyabilirim ki ya? Bunları sevmiyorum ben arkadaşlar. Çünkü bunlar ee, kanlarını emerken bir ses çıkartıyorlar. İyi dinlerseniz. Evet. Adamı emçüklüyorlar. Saldırın saldırın. Saldır bacağını emçükle bacağını. Bacağını emçükle. Kazandık. Bir fil. Pardon mamut. Affedersin.
bin beş yüz param var. Cüceler mi saldırsam ya? Bakayım nelerim varmış. bin liraya bu var. At arabası yok, bu olmaz. Ya cüceler bunu gebertir diyeceğim. Ulan da otuz T L'lik şey vardı ha. Hacı bunlar alır. elliye karşı tek. Saldıran. Evet arkadaşlar, kız gücü. Evet kız gücü, başarabilirsiniz sizi gü- Onun avradını Fatma teyze yeter. Ana. Ne yapıyorsun? Ulan Allah cezanızı, ulan adam bir... La be sektirin gidin, tövbe estağfurullah, adam sizi tırnağıyla dokundu öldünüz lan. Tek hareket kaldı. Bunlar zehirlesin. Mula vursun. Ya yenilecek her türlü. Ölmüyor lan. Oğlum vallahi ölmüyor. Oo, dedenin burnunu kırdı. Lan anasını. Seni valla kurbanda keserim ki yendik. Tamam. Gülücük yapmışlar. Ayı olayı. Bunlar ya bu nasıl bir grup ya? Dur lan, cüceler yok. Yok, onu koymam ben. Sensei şimdi hepsinin içinden geçer. İzleyin şimdi. Hacı bunlar cücelerle bakalım ne yapacak. Hadi benim aslanlarım. Hadi ben size hep güvendim. Hadi. Ölmedi ah. Sarın lan. Vurun lan. Anasını sen boyuna mı güveniyorsun? Devrim var lan. Hop. Dodge'ladım lan seni. Anasını. Oh. Oha ulan bunlar delir. Ma- La durun. Ezmeyin lan beni. Ben bunu indireceğim. Gel lan buraya am. Amcık. Amca. Bana para ver. Amca. Bacaklarına vuracağım. Saldır hacı saldır. Bacak. Aha tuttum. Bacak bileğine saldır. Aha öldü. Kazandık lan. Helal olsun sana var ya. İki maç ikramiye. Ananı. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Git savaşsana.
Oğlum may Lan manyak mısınız siz? Ölme lan. Ölmeyin lan. Ulan adam ba- Aha. Ananı avradını, kesin yenildik. Kesin yenildik. Başka biri yok mu? Yok. Ananı avradını. Benim bir taktiğim var. Alın. Bir dakika. Bunlar hava veriyor size arkadan. Gazlıyor seni. Böyle yapacağız işte. Böyle kazanacağız. Malsınız yani siz. Hepiniz valla malsınız. Kazandık. Gördünüz. Ben ama bunu bir daha kullanmıyorum. Ha. Kullanmayacağım. Heh. Bak bana böyle şeyler. iki bin liram var. Bunların hepsini yeneceğim bak. Şimdi boksörleri desek. Ulan geçen el boksörleri kullanacaktım ya. Şimdi iki bin liramız var. Hafta sonu nasıl geçireceğiz? Şimdi. Keskin nişancı. Adamı çok iyi vuruyor. Halil iki bin liraya kaç tane gelir şimdi bundan? on tane, evet. İskeletlerden de bu kadar. beş, on, beş, on, on beş, yirmi, yirmi üç, yirmi. Hoca ya yok, bir sayıyla bizi yenerler. Yok yok. Ben bu riski alamam. Bana böyle güzel bir şey lazım. Böyle ağzını burnunu kırılıp yenebilecek biri diyeceğim. yüz yirmi liraya. Ulan tam iki bin liralık ne var? Tam iki bin. Bu adam hepsini alır ya bak. Zebani. Şimdi izleyin bakın adam nasıl yenilir. Bak bak. Hop buraya gireceğim. Bak izleyin. Gelin bak. Gel gel.
Hop. Bak şimdi buraya geldiler mi? Anasını bacasını. Soldan böyle. Bak gördünüz. Şimdi hepsini ortadan bir dalacağım. Bir, iki. Anasını. Bana dokunmasına izin vermemeliyim. Canım az. Valla sinek bile ısırsa hemen ölürüm şu an. Hemen bu taktikle devam. Lan, lan. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Dur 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 dur. Anasını. Hop. Ama bu gerizekalı. Siktir lan. Hop. Ananı satayım. Bir adam dokunuşla nasıl ölebilirim ya? Bu ne lan? Yok lan, yok, olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi aslanım. Hadi benim Fethi'm. Fethi aferin. Fethi. Fethi durma Fethi. Lan diğeri nerede? Ananı avradını sucuk yapmışlar hatta. Aynen böyle. Asiktir. Ananı bacını. Hmm. Maymun kral desek. Ya her vurduğumu benden bir tane daha çıkacak ama bir denemekten zarar gelmez. Evet, ay bunu meydana çekin, meydana gelin lan. Anasını bacını. Anne. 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 Amına. Amına bak. Tabii lan. Gel lan. Vur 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 vur. Gavura vurur gibi vur. Aha. Bu kadar mı lan? Al. Oh. Bunu bunlar zıplıyor. Bunlar tövbe estağfurullah. Heh. Bak şimdi izleyin. Box. Bunların hepsi şimdi bunları nasıl içinden geçiyor. Saldıran. Ulan tam ananı avrat. Sizin bak kafanıza tüküreyim. Oğlum bunlar gerçekten bayağı güçlü de sekiz kişi oldukları için galiba. Nerede bu adam? Ah. Bir yüz T L'den daha bulaydı bunu alırdım. Shogun. Saldır aslanım, bitir işlerini.
Oğlum sen mal mısın am? Bak yine tek hareket. Zing. Lan. Gel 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 gel. Anasını. Özel güç. Senin ananı bacını. Senin ananı avradını. Al amına. Bağırma. Bağırma. Her bağıran gaza gelseydi. Tövbe tövbe. Gelin lan. Onun. Oo. Ulan ben sikerim gidin lan. Baba toplan toplan. En sevdiğim. Ama. Baba bu dede yok mu bu dede? Bunu en son döveceğim. Lan siktir lan. Dede gel dede dede. Dedesin ha. Aman hoppa bu dede. Namaz. Lan altında ne çok aman. Ulan. Dedeye bak ya namaz. El alemin dedesi namaz kılar, bizimki savaşıyor, bu ne lan? Bak. Oyun bana bunu kapışmamı istiyor, bana verdiği paraya bak. Ne yapayım ben de? Cüceleri mi salayım üstlerine? Tövbe tövbe. Hiçbir şey yetmiyor ki anasını satayım bak. Buradan burasına kadar alabiliyoruz. Yok bunu da yok. Yok. Başka şansım kalmadı ya. En kullanışlı karakter bu. Hem menzilli hem yakın. Bak yaklaş yaklaş. Dip dibe girin. Ben onu var ya kılıç yeneceğim. Gel bakayım buraya.
Gel ben sana bir nasihat vereyim yeğen. Ne nasihatı biliyor musun? Her sakalıyı deden sanmayacaksın. Amına kodumun. Evet arkadaşlar, bugün savaş simülatörü oynadık. Oyun güzel. Canınız falan hiç sıkılmaz, mis gibi. Oynarsınız. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp abone olmayı unutmayınız. Bunun gibi daha çok oyun videoları için de eğer istediğiniz oyun videoları da varsa eğer yorumlara yazmayı unutmayınız. Ben Eren. Sevgiyle saygıyla. Bay bay.